Kahramanmaraş'tan beni dünyaya, Türkiye'ye ilan edin kardeşim. Bu bayrak, bu bayrak var ya, kimsenin gücü yetmez. Varım. Bayrağım için, devletim için, milletim için, Müslüman alemi için, Cumhurbaşkanı için Allah ömrümden alsın, Cumhurbaşkanına versin. Cumhurbaşkanımızı başımızdan eksik eylemesin. Böyle bir Cumhurbaşkanı bir daha gelmez kardeşim. Bir daha gelmez. Bu Cumhurbaşkanı Allah dostu, Allah dostu. Bu bayrağımız yere düşmez kardeşim. Bu bayrak için ölürük. Bu bayrak için şehit olmaya geldim ben buralara.
Gerekirse biz de şehit oluruz.
Atsın o gavurlar bombasını. Atsın o gavurlar bombasını. Bu bayrağımız hiçbir zaman düşmeyecek. Bu bayrağımız yere inmeyecek Allah'ın izniyle. Bu devlet bitene başka devletimiz yok. Ne Amerika'ya babuç bırakırık, ne dış dünyaya babuç bırakırık. Allah bu Tayyip Erdoğan'ı var ya başımızdan eksik eylemesin.
Amin.
Onun, onun var ya anası babası nur içinde yatsın.
Amin. Amin. Amin.
Ya ben bazen rüyalar göreyim böyle o Tayyip Erdoğan'a, böyle havadan gökten dualar akıyor ya anaların babaların. Allah polisimize güç kuvvet ver Allah'ım.
Amin.
Bu bayrağım için verin şunu bir öpüm ya. Şunu bir öpüm kardeşim. Biz, biz var ya. Oh, oh gözünü seveyim senin oh. Oh bu bayrak için ölürüm ya.
Fethederiz.
Reisim var ya reisim. Reisimizin arasında değil. Kefeni giydim geldim kardeşim. Bayrağımı giydim geldim. Çiklere, polislere, askerlere, Türk milletine karşı gelemeyeceksiniz karşı. Defolun gidin ulan. O on bin kilometrede ne işin var lan senin burada? Vatan haini. Tabii çeyrek et aç arasını.
Ekmeği doldururken bana geliyor.
Ben Kahramanmaraş'tan geldim.
Olmaya devam ediyor vatandaşlarımız. Görmüş olduğunuz gibi Kahramanmaraş'tan Mehmetçiklerimize ikram ediyor şu anda.
Ya nasıl etmem ya, gözünü seveyim bu Mehmetçiklerin, askerimin, polis. Yen abi bu halel dualı e, şey et kavurmalı ciğerli. Yen abi yen bunu yen. Kahramanmaraş'tan çıktım geldim. Sabahleyin namazımızı kıldık, gece namazımızı kıldık. İnanır mısınız? Vallahi billahi gözümüze uyku girmiyor ya. Gözümüze uyku girmiyor. Kurban olayım Allah'a. O zalimleri, o hainleri. Al şöyle o. Yesinler benim Mehmet. Ver, ver sen devam. Yen abi yen yen. Yen.
Teşekkürler dayı.
Abo bak.